Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü, çalışan arkadaşlara Allah kolaylık versin diyorum. Ve özellikle iş bulamayan insanlara da inşallah bir an önce iş bulmalarını da Allah nasip etsin diyerekten başlıyoruz günümüze. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar herkese hoş geldiniz diyorum. Sizlerden ricam like atmayı unutmayın. Çünkü sizlerin like'ları bizim kanalımız için değerlidir. Daha fazla insanlara ulaşmak için like'lara ihtiyacımız var. Söylemek istiyorum. Kimseden kasa almam. Kimsenin herhangi bir şekilde illa şu siteye yatırın demem. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde sitelerle alakam yoktur. Ben tamamıyla oynayıcıyım. Yıllardır da bu işte oynadığım için de insanların da bir an önce yeni başlayan arkadaşların tamamıyla kurtulmalarını istiyorum. Kesinlikle oynamanızı da tercih etmeyin. Oynayan arkadaşlar varsa, yani bu işi oynayan düzenli arkadaşlar varsa kanalımıza onlar takip etsin. Onların dışındaki insanlar da bizim kanalımızı takip etmesin. Çünkü dediğim gibi bu işe bulaşmamış insanların da kesinlikle bulaşmalarını istemiyorum. Şimdi gelelim günün kuponuna arkadaşlar. Günün kuponu Celti Bank Gürcistan karşılaşmasının 2.5 üst tercihinde bulundum. Bunun bulunmadığındaki nedenlerden bir tanesi Gürcistan'ın favori takımının başta olması ve oran itibariyle Gürcistan'ın oranı dahi açılmaması, yurt dışındaki kaynak sitelerinde de aynı şekilde oranı vermemesi, direkt üstten başlatması. Böyle maçlar genelde patlar mı patlamaz mı aradayım ama hesaplarımız, kitaplarımıza göre Gürcistan'ın rahatlıkla 2.5 üstünün çıkma olasılığını yüksek gördük. Ama tabii ki belli bir çerçevede Celti Tarık'tan da kesinlikle gol beklenir mi? Bir mucize olabilir ama çok iyi bir takım olmadığını söylüyorum ev sahibi. Ama Gürcistan'ın da 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 10 tane bile gol atma ihtimalini de yüksek görüyorum. Açık konuşmak gerekirse, eğer ki yedeklerle çıkmazsa onu da söyleyeyim. Çünkü bizler şu an kadroyu görmedik. Kadroyu görmediğimiz için de şimdi yorumumuzu bu şekilde yapıyoruz. Çünkü kadroyu görmem için de son yarım saatte videoyu paylaşmam lazım. Videoyu yarım saatte paylaştıktan sonra da kaç kişi ulaşır, kaç kişi ulaşmaz. Bu da bir yani şaibe meselesi, yani bir şey diyemem. Romanya Bosna Hersek karşılaşmasının iki takımdan da birer gol bekliyorum. Umarım kazanırız. 2.53 gibi bir oranımız var sabah itibariyle kaydettiğim kuponlar içerisinde. Ayrıca 10 lira olarak kaydediyorum ki bazı arkadaşlar diyor ki 10 lira mı oynuyorsun diye yazan insanlar oluyor. Şimdi arkadaşlar ben burada Kaydediyorum zaten. Şu an ben oynamış olduğum rakamı şu an göstermeyeyim. Zaten biliyorsunuz ne kadar bastığımı. Ama şimdi kalkıp ben burada 2500 liraya kaydedersem, 3000 lira da kaydedersem bazı insanlar bunu yanlış anlıyor. Cebindeki bütün parayı gidip yatırıyor. Bu da istemediğimiz bir durumdur. Bilginiz olsun. Gelelim dünkü karşılaşmalara. Dünkü karşılaşmalarımız arkadaşlar. İlk kuponumuz Moldova ile ve görmüş olduğunuz gibi 90+2'de attı ve kuponumuz kazandı. Andorra ile Letonya karşılaşmasının da bir anda yani hızlı bir şekilde tuttuğunu söyleyebilirim. Yani çok böyle beklemedim. Çok fazla böyle yorulmadım. Yani olacak olmayacak diye bir şey yapmadık. Aslında baktığınız zaman 2.07 değerindeki bir oranın da ciddi bir oran olduğunu, karşılıklı golünde ihtimali dahi zor gözüken bir oran ama görmüş olduğunuz gibi 1-1 bitti ve kazanmış durumdayız. Oynayan arkadaşlarım tebriklerimi sunuyorum. Gelelim ikinci karşılaşmamıza. İkinci kuponumuz da buydu. Hırvatistan ve Avustralya karşılaşmasının dakika 10 içerisinde baktığım zaman kazanmıştı. Aslında ben dün misafirlikteydim. Canlı da pek fazla veremedim belli bir saatten sonra ama bu kuponu da sizlere Telegram grubunda vermiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi Avustralya karşılaşmama baktığımda dakika 10-12 civarında kazanmıştı. Hemen takipten çıktım. Gelelim Türkiye maçına. Türkiye maçında aslında bu dünyayı yatırdılar. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü niye? Benim birçok çevremde yüklü giren 20 bin lira 30 bin lira yatıran insanlar var. Türkiye'ye tek geçen insanlar var. Çünkü 20 bin lira 30 bin lira ciddi bir rakamdır. Şöyle rakamsal 1.25 1.20 rakamlara 20 bin lira yatırmak gerçekten ciddi bir rakamdır arkadaşlar. Yani iyi bir para kazandırır ama birçok arkadaşımız da Türkiye'yi 1.5 üst tercihinde bulundular. Onlar da çok yüklü girdiler ama maalesef patladılar. En son bir konuşmamız olmuştu. Birçok arkadaşlar Türkiye'den gol alalım mı? Türkiye'yi yener mi? 17 bin lira Türkiye'yi yener'e atan bir arkadaşımız vardı. Dedim sen ne yaptın oğlum dedim ama dinlemedi. Keşke dedim ki karşı golüne atsaydın. Oranı beğenmedi. 1.30'du. Beğenmedi ama geçmiş olsun, bu da buradan dinliyorsa kendisi söyleyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani iki kuponumuzda dün vermiş olduğumuz kuponlarda kazanmış bulunmaktayız. Keşke gönül ister gibi Türkiye'nin yenmesi ama yani yapacak bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi izlediyseniz maçı Faroe Adaları maç bittikten sonra taraftarları dahi sevindi. Niye? Çünkü bunlar ülke puanı arkadaşlar. Yani ülke puanı için adamlar seviniyor. Çıkma ihtimali yok ama ülke puanı için seviniyor. O da bizler için bir umut ışığı olsun. Çünkü bizler ise ülke puanını pek önemsemeyen bir ülkeyiz. Galatasaray takımını ben tutuyorum mesela ama yurt dışında Fenerbahçe'de karşılaşmaya çıktığı zaman tamamıyla Fenerbahçeli oluyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü niye?
Elin gavurunu tutacağını kendi ülkenin kendi takımını tutmak kesinlikle daha güzel oluyor. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bol bol like atmayı unutmayın.